Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Windows on bir işletim sisteminde ses gelmiyor sorununu çözmek için yapmamız gerekenleri sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Paylaşacağım, <clears throat> paylaşacağım işlemleri adımlar halinde Paylaşacağım işlemleri adımlar halinde sizlerle paylaşacağım. Videonun sonunda uyguladığımız beş altı adımda sorununuz çözülmese bile sorununuzun neyden kaynaklandığını anlamış olacaksınız. Hazırsanız ilk adımımızla başlayalım. İlk adımımızda denetim masasına giriş yapmamız gerekiyor. Başlata giriş yapıyorum. Arama kısmına denetim yazıyorum ve en iyi eşleşme kısmında denetim masası çıkıyor. Bir kez tıkladım. Sizler daha önceden denetim masasına giriş yapmadıysanız görüntüleme ölçütü kategori olarak gelecektir ve görüntü bu şekilde olacaktır. Buradan donanım ve sese giriş yapıp daha sonrasında sesi seçmeniz gerekiyor. Açılan pencerede karşımızda dört farklı aygıt çıktı. dört farklı hoparlörümüz varmış. Sizler burada kullandığınız hoparlörü varsayılan olarak ayarlayıp işlemi tamamlamanız gerekiyor. Benim şu anda hoparlörüm görmüş olduğunuz gibi varsayılan, burada yeşil tik işareti de mevcut. Sizler eğer bilgisayarınıza ses gelmiyorsa diğer çıkış aygıtını seçip onu varsayılan yapıp o şekilde de deneyebilirsiniz. Üstte görmüş olduğunuz gibi monitör televizyona benziyor. Monitörün simgesi var. Benim monitörümde de hoparlör var. Eğer ben bunu varsayılan olarak seçersem benim hoparlörümden değil de ses monitörümün hoparlörü içerisinden çıkacak. İşlem bu şekilde arkadaşlar. Varsayılan olarak sesin hangi cihazdan çıkacağını seçmeniz gerekiyor. Dediğim gibi en alttaki seçili ise mutlaka değiştirin. Sorununuz çözülecektir. İkinci olarak yapacağınız işlem, varsayılan olarak seçtiğiniz hoparlörü sağ tıklayıp özellikler deyip geliştirmeler kısmında tüm geliştirmeleri devre dışı bırak tikini işaretleyip uygula tamam demeniz gerekiyor. Bu ayarı da mutlaka yapın. Bu ayarda hoparlörünüzden ses gelmesini engelleyebilir. Bilgisayarınızdan ses çıkmama sorunu bu yüzden olabilir. İkinci adımda da mutlaka bunu uygulayın. Yaptığımız her adımdan sonra mutlaka sesin çıkıp çıkmadığını kontrol edin arkadaşlar. Eğer bilgisayardan ya da hoparlörünüzden ses hala çıkmıyorsa işlemlere devam edebilirsiniz. Üçüncü adımımızda Windows'un sorun gidericisini kullanacağız. Bunun için ayarlara giriş yapmamız gerekiyor. Başlata girdim. Sağ üstte ayarlara giriş yaptım. Açılan sistem sekmesinde aşağıda sorun gider kısmına bir kez tıklıyorum. Daha sonrasında diğer sorun gidericileri seçip burada ses çalmayı çalıştır diyeceğiz.
Şu anda benim bilgisayarımın ses çalma konusunda, yani ses çıkma konusunda herhangi bir problem yok. Sizlere sadece işlemleri gösteriyorum. Kontrol etmeniz gereken yerleri, yapmanız gereken ayarları sizlerle paylaşıyorum. Benim şu anda herhangi bir sorunum yok. O yüzden karşıma hangi sorunu, hangisinin sorunlarını gidermek istiyorsunuz diyor. Bu aygıtın konnektörü bilgisayarın arka tarafında. Bilgisayarımda birden fazla hoparlör olduğu için hangi hoparlörün sorun gidermesini çalıştırayım diye bize sordu. Seçtik. Daha sonrasında ses efektleri ve geliştirmelerini kapat diyor. Açma diyeceğiz. Sorun giderici sorunu belirleyemedi diyor arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de bulduğu sorunla alakalı yüzde yüz çözer diye bir şey yok. Fakat en azından bir ipucu, bir şey mutlaka söyleyecektir. Ya da sorununuzu çözecektir. Sorun giderici, sorun gidericiyi de mutlaka çalıştırarak sorununuzu çözmeyi deneyebilirsiniz. Üçüncü adım bu şekildeydi. Dördüncü adımımızda işletim sistemimizin güncellemelerini kontrol edeceğiz. Neden kontrol edeceğiz? İşletim sistemimizin güncellemeleri bizim bildiğiniz gibi bilgisayarımızdaki aygıtların sürücülerini de driverlarını da kuruyor. Bilgisayarımızın ses kartı sürücüsü kurulu değil olabilir. O yüzden kesinlikle Windows Update'i yapmanız gerekiyor. Tekrar ayarlara giriş yaptım. En alttaki Windows Update'e giriş yapıp buradaki güncelleştirmeleri denetle butonuna basarak eğer bilgisayarınıza ekstradan bir güncelleme geldiyse tüm güncellemeleri yapın. Bilgisayarınız tamamen güncel olsun. Burada bilgisayarınız günceldir mesajı alın. Daha sonrasında diğer işlemlere geçin arkadaşlar. Bir sonraki adımımızda tekrar ayarlara giriş yapacağız. Başlata giriş yaptık. Ayarlara giriş yaptık. Burada sistem sekmesinde sayfanın en altına inip hakkındaya giriş yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında ise yine aşağıya inip aygıt yöneticisine giriş yapacağız. Burada bilgisayarımızda bulunan aygıtlar sıralanıyor. Ses girişleri ve çıkışlarını seçeceğiz. Yine aynı şekilde az önce gördüğümüz dörtlü burada da karşımıza çıkıyor. Burada sadece mikrofon da var. Dijital ses var. Monitörüm var. Ve hoparlörüm var. Biz burada hoparlör üzerinden işlemleri devam ettireceğiz. Sağ tıklayacağız. Özellikler diyeceğiz. Daha sonrasında sürücü sekmesine giriş yapıp sürücüyü güncelleştir diyeceğiz. Açılan pencerede iki seçeneği de ayrı ayrı uygulayacağız. İlk olarak aşağıdakinden başlayalım. Bilgisayarımdaki sürücülere göz at diyeceğiz. Tekrar alttaki seçeneği seçeceğiz. Ses bitiş noktasını seçip sonraki diyeceğiz ve başarıyla güncelleştirme işlemini tamamlayacağız. Bu adımda arkadaşlar ses kartı driver'ımızı otomatik ve manuel olarak kurmayı deneyeceğiz. İlk olarak manueli gösterdim. Daha sonrasında tekrar sürücüyü güncelleştir diyelim. Eğer halen işe yaramadıysa, halen bilgisayarınızdan ses çıkmıyorsa üstteki sürücüleri otomatik olarak ara diyeceğiz. Zaten yüklü diyor. Zaten yüklü olduğunu biz de biliyoruz. Fakat sizler mutlaka bunu yapmanız gerekiyor. Otomatik olarak ses kartı driver'ınızı internet üzerinden bulup kurabilir ya da kuruluysa güncelleyebilir. Benim şu anda en güncel sürücüm yüklüymüş. Kapattık. Sürücüyü güncelleştirmeyi manuel ve otomatik olarak mutlaka deniyoruz.
Halen sonuç alamıyorsanız, halen bilgisayarınızdan ses çıkmıyorsa, dizüstü bilgisayarınızdan ya da masaüstü bilgisayarınızın hoparlöründen ses çıkmıyorsa yapacağınız son bir işlem kaldı. Burada görmüş olduğunuz ses kartı driver'ını kaldırmak olacak. Sağ tıklayıp cihazı kaldır deyip bu cihazı sisteminizden kaldırmak üzeresiniz diyor. Ses kartı sürücünüzü kaldırıp bilgisayarınızı yeniden başlatın. Tekrar o şekilde deneyin. Ben şu anda kayıtlı olduğum için maalesef kaldıramıyorum. Fakat sizler ses kartı sürücünüzü kaldırıp bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda Windows on bir otomatik olarak ses kartınızı yine buraya ekleyecektir, görecektir ve sizler o şekilde tekrar deneyebilirsiniz. Eğer yine sonuç alamazsanız videonun başında da söylediğim gibi göstermiş olduğum adımlar bilgisayarınızdan halen ses çıkmasını sağlamadıysa iki seçenek var. Birinci seçenek hoparlörünüz bozuk olabilir. Dizüstü bilgisayar kullanıyorsanız bilgisayarınızdaki hoparlör bozulmuş olabilir. Masaüstü bilgisayar kullanıyorsanız da takmış olduğunuz hoparlör ya da kulaklık aynı şekilde bozuk olabilir. Diğer seçenekte jack girişlerinizde problem olabilir ya da yanlış yere takmış olabilirsiniz. Bilgisayarınızın arkasında ya da yanında bulunan yeşil yere takmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu adımları uyguladıktan sonra halen bilgisayarınızdan ses çıkmıyorsa maalesef bu dediklerimi kontrol etmeniz gerekiyor. Hoparlörünüzü ya da jack girişinizi mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.